Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Denenmemişler serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım ve bu bölümde sizler için ormanda full kritik Malzahar oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Hemen dolu kılıcımı alayım, doldurulabilir iksirimi ardından potumu alayım. Hızlı bir şekilde şöyle mavi güçlendirmeye gideyim. Bot lane'imin yardımına ihtiyacım var. Eğer alt tarafta olsaydı kırmızı güçlendirmeden başlayacaktım. Ki bot lane'im yardımcı olsun, erken oyunda hızlı orman dönelim diye. Çünkü orman dönme hızı çok zayıf olacak karakterin. Bunu isteyen arkadaşın yorumunu da ben üst tarafa koymuşumdur. Sizler de üst taraftan görebilirsiniz. Kendisi bizden dediğim gibi ormanda full kritik Malzahar oynamamızı söylemiş. Ana ürün olarak buzul takviyesi gir demiş. Devamına kan tadı ve aç gözlü avcı bulunsun demiş. Ben bir peksimet ve zaman büken karışımı da aldım. <laughs> Temel sebebi orman dönerken erken oyunda can kaybımı minimize etmek. Öteki türlü çok fazla can kaybetmiş olacağım ve orman dönme işi bizim için çok güçleşmeye başlayacak. O yüzden buna ihtiyacımız vardı. Bilginiz olsun. Bu yapı, yaptığım şeyi sizler kesinlikle dereceli oyunlarınızda denemiyorsunuz. Bak ne olursa olsun denemiyorsunuz. Çünkü kaybetme ihtimali olan bir şey ve e, kaybederseniz hem takım adına hem sizin adınıza çok büyük sorun yaratacaktır. Çocuklar gelsenize <laughs> çocuklar. Fazladan iki tane hit atabilecekken atamadık bak. Hemen şunu hızlıca bir alalım. Güzel. Serisinden şu arkadaşı da alarak devam edelim. Bir tane potumu kullandım. Gromp'umu alıp ardından kırmızı güçlendirmeye ilerlemek istiyorum dostlar. Hızlı bir şekilde orman dönebilmemiz lazım. Orman dönme konusunda hızlı bir karakterle oynamıyoruz. Ki A P bir build'de de oynamıyoruz. Direkt e, saldırı gücü build ile oynadığımız için riskli olacaktır. Sizler de bu seride yer alabiliyorsunuz dostlarım. Bu seride yer almak için yapmanız gereken tek şey istediğiniz karakteri istediğiniz ürün ve build'de yorum olarak belirtiyorsunuz. En çok beğeni alan yorumu bir sonraki denenmemişler serisi videosunda çekiyorum dostlarım. İşleyişimiz bu şekilde. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Şu an e, tahmin ettiğimden daha az can kaybettim. Bu benim için güzel. Hızlı jungle dönemiyoruz belki ama en azından bir başarı elde edebiliyoruz. Bak bir pot daha kullandım. Ne güzel mis gibi can dolduruyor. Bu kurt da resetlenmesin de bu arada. Tamamdır. Güzel. üç level olmayı başardık. Hemen şöyle mid'e doğru. Ay body block yedi. <laughs> En sonunda o da sıçra hatta. Pyke'ı da keser mi acaba? Rakip jungle'da Warwick var. Helalsin Ezreal, çok güzel.
Warwick'in uğulama sesi gelmediğine göre bir sorunumuz yok arkadaşlar. Bunu çarpsız kesebilirsem eğer, ki kesmeyi de başardık. Güzel. Hızlıca şeye gideceğim. Ee, Yampiri yengeci alacağım. Bir pot daha kullandım üzerime. Seriden şu arkadaşı alalım. Üst koridorda sıkıntılı bir şeyler görüyorum. Irelia buraya yürür mü acaba? Yasuo'ya gelsem keser miyiz? Geldim. Yeteneklerinin tamamını kullandı adam. Çok güzel. <laughs> Irelia hiç reaksiyon göstermedi. Gösteremediği için de buradan rahatça skor çıkartmış olduk. Warwick bu site'da tertemiz. Bak bir skorumuzu almayı başardık. E yeteneği geliştirerek devam edeceğim dostlar. Warwick alttaki scuttle'ı almaya gitti. Level olarak ve farm olarak Warwick'i yakalamış durumdayız. Ben normalde geri düşeriz diyordum. Ah bak W'ma basmadığım için bir tık sıkıntı yaşıyorduk. Hiç zaman kaybedemeyiz. Seri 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 kesmemiz lazım. Bu arada botun dikkat etmesi gerekiyor. Burada Warwick var. Ölmüş olabilirler. Warwick almaması gereken erken bir skor aldı. Üzdü beni. Hemen şuradan şu arkadaşları da alalım. bin iki yüz gold'umuz oldu. bin üç yüz gold yapmak istiyorum. Çünkü bin üç yüz gold yaparsak bir eşyamızın parçasını tamamlıyoruz biliyorsunuz. Ee, Kraken'e mi gitsem yoksa Kalkanya'ya mı gitsem bu noktada kararsızım. Kalkanya'ya gitsek Pyke'ın ultisine bana mısın demiyor. Ee, o yüzden birazcık dediğim gibi kararsızım yani. Ne tarz bir build yapacağımı bilemiyorum. Ama sanki Kraken alırız gibi. Ha? Oto atakları falan deli gibi güçlendiririz. Hadi bakalım. Kraken'e gidelim o zaman. Güzel. Tahmin ettiğimden daha hızlı dönüyorum bu arada. Ee, bundan önce bir kere daha denedim. Yine kazandık oyunu fakat erken oyunda e, farmda çok gerideydim rakip ormancıya göre. Ama Warwick'e karşı şu an geride değiliz. E, iyi götürüyoruz. Yasuo bu arada hortumu tuttursa muhtemelen kesiyormuş. Aslında bakayım saldırı hızımız falan artınca nasıl da seri seri dönmeye başladı karakter. Güzel, Yasuo bir ve birde kesmeyi başardı.
Botta şu an sıkıntı yok gibi. Şu arkadaşı çarpımızı atalım. Son bir çarpımız daha kalmış zaten. Güzel. altı level olsam ee, çok daha rahat bir şeyler yapacağım. Şöyle bir tane pink ward bırakmak istiyorum. Warwick erkenden bir şeyler elde edemesin diye. Ah. Sıçra attım bir de orada skoru alamazsa bizim adam alayım diye. Oo, bak burada ne var. Bak burada ne var. Severiz. Warwick Bey buraya gelmeden hemen bu arkadaşı almamız lazım ki Warwick'e büyük bir darbe vuralım. Evet, üst koridora gitmiş zaten Warwick'te. Geldim. Üzdü. Üzdü, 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 üzdü. Adamlar bir de bolca totemle oynuyorlar. Lux'ın daha görüş skoru sıfır. Şunu da alalım. Bunu aldıktan sonra orta koridora belki baskın atabilirim. Ultimle birlikte en azından takımın bir şeyler yapabilmesini sağladığım için beğeniyorum karakteri o bakımdan. En azından hasar veremesek bile şu dakikada ultiyi basarız, takımın hasar vermesini sağlarız. Tamam, çarpı da stackledik. Koşalım bir de. Skor istiyorum. Skor. Daha çok skor. Bir skor şu an bize yetmez. Geliyorum Akali'cim. Keşke hareketlenseydim be Akali'cim. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Adam koridoru deli gibi domine etti bu sayede. Kes bunu. Hele şükür. Hele şükür kesmeyi başardık yani. Çok uğraştık ama buradan bu arada adam gelecek. Warwick geliyor, Warwick geliyor. Bak burada bu. Sıçratma ne gerek vardı. Yırtıcıyı da bastı geldi. Bot lane bu arada ağır kaybetmeye başladılar. Sonuç hoş gözükmüyor. Beni niye ping diyorsunuz canım benim? Ben daha ne yapayım? Bir de gittik baskınımızı attık. Üst koridordan skorumuzu aldık. Warwick ne yaptı sanki?
Yani kendi hatalarında bize mal eden takımları hiç sevmiyorum maalesef. Şu an ben bence bir ormancı olarak görevimi yerine getiriyorum. Her ne kadar troll bir pick de olsak da. Level'da geri düşmedim. Hatta level'da üstünüm Warwick'e karşı. Kronometremiz de geldi. Bak Yasuo totemsiz oynuyor mesela tapta. Ben Warwick'in yerinde olsam oraya giderim. Tamam, adam burada totem var. Bizim Yasuo'nun var mı? Yok. E her yere de totem atamayız. Bak buralar falan hep görüşsüz. Atmıyorlar ki totem. Üzerinizde pink ward'unuz var. Hiç umurlarında değil vallahi. Ne yazık ki. Ki Warwick bir de yırtıcıyla oynadığı için daha da rahat yapabiliyor bu işi. Güzel. İkinci olarak da Q'mu geliştirerek devam edeyim. bin yedi yüz gold'um var. Gayet üstünüm. Alt ormana devam edeceğim. Bot kaybettiği için ejder kaptırmayı ihtimalimiz de var. Tristana bir anda üç skora ulaşmış bu sayede. Şimdi çizmeyi erkenden tamamlamayacağız. Build olarak hala kararsızım dediğim gibi ama Kraken'e gitmek sanırım daha sağlıklı olacak. Warwick falan da var ya. Adam da çizmesini erkenden bitirmek isteyebilir bu arada. E, pasifimiz sayesinde de e, en azından Pyke'ın Q'sunu falan dodge'larsak mis olur. Warwick'i tapta görecek olursak ejdere başlamak lazım. Yine bizimkiler orada bir savaş furyası. Hadi canım. Pyke önümden geçti ve ultimi kullanmaya kıyamadım mı cidden? Hadi buraya devam ederiz. Ultim de var bak. Güzel. Yapmayın çocuklar, gözünüzü seveyim ya.
Warwick o kadar uzaktan atladı ki bu sayede. Yırtıcısını da kullandı tabi. Ya ben anlamıyorum. Çok garip hareket ediyor bizim bot lane. Bayağı garip hareket ediyorlar hatta. Yasuo bu arada bunu keser. Ay yapma onu. Warwick'in yerinde olsam bir de koşardım şimdi de. Yani. Aa, Warwick onu saldı. Garip. Korktu Warwick ondan sanırım. Şu an üzerinde turbo kimyasal tank var. <laughs> Benim yetenek gücü kasacağımı zannediyordu sanırım. Ya da yırtıcısından daha fazla verim almak istedi galiba. Daha mobil olmak istedi sanırım. Bakalım. Mavimizi alıp ardından ejdere gidebiliriz. Uy, nasıl vuruyor karakter. Bak kritikleri çıkartırken elinin tepkisini görüyor musunuz? Çok tatlı oluyor. E bizimkiler çok ilerideler. Ben de geliyorum çocuklar size. Tamam, dikkat et. Çık artık oradan, uzatma. Ohoho, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hiç üzerimdeki barın dolacağını falan düşünmedim. Bu da sıçra atamadı. Yasuo onu yakalayamaz ama ya. Aa, güzel. Arkasına doğru açsaydı kurtuluyordu. Saldırı hızımızı alalım biz bir şuradan. Yani dedim ki kule altına sıçra atar, Zhonya'yı spamlarım hemen. Tahmin ettiğimden daha hızlı gerçekleşti biraz önce de animasyon. Tap değişikliği de bu arada kötü oldu. Akali'nin zararına oldu. Warwick rahat rahat güçleniyor bu arada. Yani istediği senaryo şu an Warwick'in. Daha ne isteyebilir ki? Ay, can gelmedi çocuğa. Şuna koşuyorum. Denemek zorundayım. Dua edelim Warwick gelmesin. Çünkü dokuz level. Daha da geriye çekemedik mi ya? Güzel. Bayağı Warwick'e göstere göstere bunu aldım. Tam da gelmiş yani, dibimizdeymiş.
Warwick çok mu korkak davranıyor, çok mu aktif davranıyor kestiremiyorum yani oyun tarzını. İyi bari shutdown'unu biz almış olduk. Yani şurada base atmak niye yani? At doğru düzgün base'ini, niye uğraşalım ki? Orada bekliyorsun şov yapar gibi, nispet yapar gibi adama. İyi, Yasuo'dan yana en azından şanslıyız. Manam kalmadı. Allah'tan oto ataklarıyla iş yapan bir çar oynuyoruz. Ben çıkıyorum. Güzel, yakalanmadım. Kesersin onu da Akali. Helalsin. Güzel. Zhonya bize ayak tuttu. Warwick şu an deli gibi hızlı bir şekilde haritada koşuyor. yirmi üç skorda yedi skor katkımız var. Warwick'ten daha fazla skor katkısında bulunmuşuz. Bir ejder kazandırdık. Hemen bunu alıyoruz. Arkadaşımız bizden yavaşlatma istiyordu. Hem kritik vuran hem yavaşlatmamızı sağlayan bir tek eşya var. Fırtına biçen. Buna ilerleyeceğim bu yüzden. Hemen bir de saldırı hızını da alayım. Şuradan üst ormana devam etmem lazım. Warwick'le farmda kafa kafayayım ya. Süper. Yasuo mid ikiyi de aldı. İnhibitöre gidiyor şimdi de. Çok derinlerde oynuyor Yasuo. Ama karakterine ve kendisine güveniyor. O yüzden biz de ona saygı duyuyoruz. Koridordan güzel minyon dalgası geliyor. Hemen tecrübelerini alalım. İyi. Hemen şunları da hızlı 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 hiç zaman kaybetmeden. İyi, gene E yeteneği de tahmin ettiğimden fazla vuruyor bu arada. Hani her ne kadar şey yapsak da, gerçi E fullledik ilk olarak da. Kesti kesti. Güzel.
Buna inşallah sataşmazsın Yasuo. Buna gelsem çok tatlı olur. Bırakmayacağını biliyordum da işte bir umut. Alsın, en azından güçlü olan adama gidiyor yani. Güçsüz birisine gitmesinden iyidir. Bunu da temizlemişler. Resetlenme vakti benim için ya da yok. bin üç yüz gold yapalım. Ee, şu kronometreyi satarız. Kronometreyle bir işimiz yok zaten. Bak şunu gördüm. Güzel. Şunu da alırsa Yasuo tatlı olur. Üzerimde zaten kırmızı var. Kazandık gibi duruyor ya oyunu. Rakip bir anda sayıcı eksildiler, bir şey oldu. Dağıttık yani rakibi. bir yirmi üç saldırı hızı gayet iyi. Yasuo tek başına orayı yok etti bu arada. Ben bir tanesi için daha zorlamasam mı ki? Param yetiyor mu? bin sekiz yüz gold. Yasuo bitirmeye oynuyor. Bana gold lazım. Ben gold'da oynayacağım. Oy, onu da kestiler. Katliam aldık. A D Malzahar mı be? Full A D yapamasak da, yani full kritik yapamasak da en azından buraya kadar getirmiş olmamız da bir başarı diye düşünüyorum ben bence. Exo vurmasa keşke bizim Yasuo. Vurmasa da oyun bir tık uzasa. Kesemiyorlar mı on kişi Yasuo'yu? Cidden kesemiyorlarmış bu arada. Adam nasıl rahat rahat kaya kaya oynuyor ya rakibin arasında. Cezalandırın artık adamı. <laughs> Bitmesini istiyorum özellikle ki fırtına biçeni alayım. Adam bir de orada yaşadı ya. İnanılmazsın sen Yasuo. G G arkadaşlar, ormanda A D Malzahar da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.